Ay kızlar bu nasıl düğün ya? Ha? Ölü evi gibi. Vallahi düşman başına ha.
Çok yazık oldu çok. Adem de yani bu gidişle sadıçlıktan damatlığa geçemeyecek.
Kız düşünsene. Bu seninle evleneceğim diye bir başkasını...
Ay Esma Allah korusun bak yerin kulağı vardır derler şeytan kulağına kurşun deme.
Aman aman tamam.
Ağzından çıkana dikkat et.
Ya düğün mü cenaze mi belli değil ya. Bu kadar insan bir araya geldi. Olacak şey mi bu?
İş başa düştü. Dur bakayım. Ya müzik bir sus bakayım sen. Bir sus. Ya arkadaşlar ya bu matem evi mi ya? Ya bu düğün evi ya. Hadi kalkın bir oynayalım ya. Davut. Ya Zeki hadi oğlum ya. Hadi kalkın ya. Kızlar. Şişt, tamam hadi kalkın gençler. Oğlum hadi kalkın lan ayıptır ya. Hadi kalkın ya. Ya Allah Allah ya hadi hanım. Şişt, hadi bir kalkın bir kalkın ya bir kalkın hadi ya.
Adem abi hadi kalk oynayak ya.
Sağ ol Abidin, eyvallah, siz oynayın.
Oho oldu mu böyle şimdi ya?
Refik Efendi düğün düğün dediniz. Kalkınız oynayınız. Canımı sıkma benim Bekir. Bak işine. Ha?
Hadi. Ya Refik hadi ya. Bekir Allah aşkına. Ya Allah'ını seviyorsan ya kalk gel çırp hadi ya. Hadi.
Hadi Cünür. Gelini de aldın. Oyun sırası sende.
Kız saf bu abim ha, saf. Vallahi bak bir gram akıl yok bunda. Burada senin gibisi dururken. Ha, ama sen hiç merak etme. Ben ona da göstereceğim, Nuran'a da. Bekle gör.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.